Hah, geldiler.
Aç hadi.
Açıyorum. Aa, hoş geldin Hüseyin.
Hoş bulduk.
Nasılsın? Gel gel ne olursun. Şükrü. Şükrü yok mu?
Bilmiyorum, hatta merak da etmiyorum. İyi akşamlar Gönül yengeciğim.
Hoş geldin, hoş geldin.
İyi, hoş geldin. Geçsene ne olursun geç.
Geç.
Börekler var, kurabiye. Gönül yengen yaptı.
Ha bir şeyler atıştır ha.
Ah, Şükrü geldi. Hüseyin, Şükrü geldi, Şükrü. Oo, hoş geldin. Nasılsın Şükrü? Buyur, buyur. Ne olursun buyur.
Hoş bulduk Tuna Bey.
Hoş geldin. Hoş bulduk, gel.
Sağ olun.
Ha, gel gel ne olursun. Gönül, Şükrü geldi.
Aa hoş geldin.
<laughs>
Nasılsın? Şükrü iyi misin?
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Hatice'yi de getirseydin keşke.
Başka zaman inşallah.
Özledik çünkü. Bebek ne durumda?
Vallahi heyecan tavanda.
Ah.
Sabırsızlıkla bekliyoruz yavrucağımızı.
Hadi bakalım.
Tabii.
Artık varımız yoğumuz, yaşama sebebimiz sadece o.
Öyle, öyle.
Çocuk olunca öyle oluyor. Bak sen de al bir şeyler.
Geç, hadi tabağını al. Seni buraya alıyorum. Seni bu tarafa.
Gel.
Tamam mı? Hadi bakalım.
Geç geç.
Hadi, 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 hadi Şükrü, hadi.
Hadi hadi.
Hadi, hadi. Al ne olursun geç şeyi buradan. Ne istersiniz arkadaşlar? Yemekten önce diyorum Gönül, ha? Birer lokma. Gönül yaptı bunları. Ne olursun alsana. Ay, ay, ay.
Börek alsana hadi.
Kıymalı yaptı. <laughs> Şöyle yapalım. Bir dakika, bir dakika.
Onu bir dakika şöyle sen, ben onu alayım, dağıldı gibi oldu o çünkü.
Ben alayım.
Heh, Tuna sen al onu.
Ben alayım Gönül. Ha? Sizin tabaklara.
Şöyle şey yapayım ben. Evet.
Teşekkür ederim.
Ne kadar... Gönül farkında mısın? Aynı böreği ikisi de, yani sanki bir elmanın yarısı gibi ikisi de vallahi. Aynı böreği ikisi de şey yaptılar. Ya kalpleri bir. İçleri sen çay yaparsan bize.
Ben çay koyuyorum evet.
Hadi bakalım. Hadi. Oo, süper. Çok güzel yapar Gönül bunu. Hakikaten. <laughs> Çay içeceğiz değil mi çocuklar? Başka bir şey içer misiniz? Tabii. Arkadaşlar bunca yıllık dostluk böyle bir dakikada yıkılmamalı yani. Anlatın ne olursunuz. Ne oldu sizin aranızda? Hadi Şükrü senden başlayalım. Hadi anlat bakalım. Ne oldu? Nedir aranızdaki problem?
Şimdi Tuna Bey.
Aa, Gönül, sen birini mi bekliyordun?
Yok.
Hayırdır inşallah. Çocuklar erken daha değil mi?
Yok. Ah.
Özlem'le Sertaç.
Kusura bakmayın rahatsız ediyoruz ama... yani Sertaç Merve'yle bir yüz yüze konuşmak istedi kendini anlatabilmek için.
Yani gerçekten çok yanlış anlaşıldığımı düşünüyorum Tuna Bey.
Da Merve şu anda evde yok Özlem.
Biliyorum Tuna. Ben ilgili bir anneyim. 30 dakika sonra benim çocuğum bu kapıdan girecek. Bekleyelim de karşılayalım dedik. Ha içeri kabul etmeyecekseniz o ayrı.
Yok canım. Estağfurullah. Buyurun.
Misafir de varmış. Hay Allah rahatsız ettik ama.
Yok yok onlar yabancı değil. Hüseyin'le Şükrü. Hüseyin Şükrü, Özlem Hanım.
Sertaç nişanlım merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Ay, ay.
De böyle Tuna Bey. Çok kırıldım gerçekten.
Hüseyin de şimdi bunu isteyerek söylememiştir Şükrü yani. Niye içinden böyle bir şey söylemek gelsin ki?
Ya tamam Sertaç yeter.
Ne oldu?
Çok güzel efendim, ellerine sağlık diyor.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Öyle değil mi Hüseyin? Yani isteyerek söylemedin herhalde değil mi?
Sinirliydim tabii Tuna Bey.
Tam tahmin ettiğim gibi. <laughs> Peki sen niye kırıldın Hüseyin? Sen anlat bakalım hadi.
Ay, ay. <laughs>
Yani haksız mıyım Tuna Bey?
Yok yok yok, yerden göğe kadar haklısın. Yani ilk akla gelen Şükrü olmalı tabii ki. O da işte yanlış anlamış işte. O da o yüzden telefonu açmamış ama yani yanlış anlaşmalar üzerine kurulmuş yani hikaye.
Ay ne olur yeter.
Neyse.
O senin en zor zamanda yanında olmadı mı ama Hüseyin?
Allah var. Oldu.
Hemen açardım Tuna Bey telefonu. Zorda bırakır mıyım hiç abimi?
Doğru söylüyorsun yani. Ve ne güzel oldu, konuştular, rahatladılar. Ne demişler? Yani hayvanlar koklaşa koklaşa, insanlar konuşa konuşa.
Yeter ama ya.
Ne oluyor Sertaç Bey?
Yok bir şey Tuna.
Var bir şey efendim.
Sus Sertaç. Yok Tuna, devam edin siz.
Hadi bakalım artık birbirinize sarılma zamanınız geldi. Artık şu küslüğü bitirelim değil mi? Birbirinize artık daha sıkı sarılın. Bundan daha değerli ne var? Sonra yemeğe geçeriz. Reklam işini de Rebek'te konuşuruz sizlerle beraber. Hadi hadi. Hadi göreyim ellerinizi.
Kusura bakma Şükrü.
Asıl sen kusura bakma abi. O an kan beynime çıktı birden.
Durun!
Ay, karışma Sertaç, sen karışma.
Hayatım karışma, artık tahammül edemeyeceğim buna.
Sus, sus ne olur sus.
Ya hayatım göz göre göre bunları mı seyredeyim? Bu ne biçim dostlukmuş arkadaş? Neymiş efendim? Sinirlenmiş de ondan söylemiş. Ya içinden ne geçiyorsa dökmüş size. Kusmuş kusmuş. Bunca zamandır çemberin dışındaymışsınız, haberiniz yok.
Öyle mi abi?
Öyle tabii. Neymiş efendim? Dostmuş da şöyleymiş böyleymiş. Yemezler Hüseyin Bey.
Yapma yeter artık ne olur Sertaç yeter ya.
Ne yapayım hayatım? Yalan mı söyleyeyim Tuna Bey gibi?
Aa! Ben hayatta yalan söylemem. Kimi? Ben görürüm ben. Bekle zaman. Ben gördüm gözüm ya.
Böyle bak.
Sabahtan beri 40 tane takla atıyorsunuz. Ne reklammış arkadaş?
Aa, ayıp oluyor ama artık ya.
Şimdi de sana gelelim Şükrü Bey. Neymiş efendim? Sinirlenmiş de ondan açmamış telefonu. Yalan söylüyor, yalan. 5 defa aramışsınız. 5. 1 değil, 2 değil, 5 defa. Ya insan değil taş olsa canlanır açar telefonu.
Aslında haklısın Sertaç kardeş.
Haklıyım tabii. Adam ne yapmış? Basmış meşgule, yan gelip yatmış. Ya başına kötü bir şey gelseydi?
Evet. Gelebilirdi. Ucuz yırttım.
Sizi susmaya davet ediyorum Sertaç Bey.
Ne yapayım Tuna Bey, yalan mı söyleyeyim? Ben susayım da insanlar gerçeklerden mahrum mu kalsın?
Sertaç Bey haklı.
Gözümdeki perde kalktı. Benden bu kadar.
Hüseyin, Hüseyin dur. Daha yemek yiyeceğiz ya. Hüseyin nereye gidiyorsun yapma. Yemek.
Yemeği başa bir şey olan zat yesin. Benim karnım onun yalanlarıyla doydu. Teşekkürler Sertaç Bey.
Ne demek efendim? Ne zaman isterseniz.
Hüseyin yapma kurban olayım ya. Hüseyin, Hüseyin gitme. Hüseyin don't go.
Tam düşündüğüm gibiymiş. Beni aileden ayrı görmüş. Yazıklar olsun. Sizi de bize Allah gönderdi. Teşekkür ederiz.
Aman efendim ne demek? Kader kısmet işte. Özlem görüyor musun? Nasıl hak veriyor insanlar bana?
Şöyle yapalım. Bir dakika. Şöyle yapalım.
Hayır, bir dakika.
Hüseyin'i alsın gelsin.
Hüseyin'i al gel.
Olur böyle. gel, Bunun şeyi yok.
Çok önemli bir reklam filmiydi ya.
Bak sen dinle beni.
Sertaç Bey gerçekten bu sefer çizmeyi açtınız yani.
Sen ne yapıyorsun abiciğim ya? Sen ne yapıyorsun ya? Sen nasıl bir gönül ya?
Ya ne yapayım Tuna Bey, yalan mı söyleyeyim?
Ne yapayım diyor ya?
Tuna, Tuna yapma. Tuna yapma. Ne olur.
Ay, hoş geldiniz çocuklar.
Hoş geldin. Nasıl geçti özel ders?
Güzel güzel. Güzel geçti.
Sıkıcı, bitmek bilmedi.
Bebeğim hoş geldin.
Sizin ne işiniz var burada?
Anneciğim, Sertaç abin seninle bir yüz yüze konuşmak istedi şöyle. O yüzden geldik.
Merveciğim ben izninle odama geçeceğim. Kusura bakmayın, benim odama geçmem lazım.
Geç sen geç, geç odana geç.
Ah Merveciğim beni bir dinlersen.
Anne ben sana konuşmak istemediğimi söylemiştim.
Biliyorum bebeğim, biliyorum. Pardon.
İyi tamam hadi.
Hadi Tuna ben de mutfağa gidiyorum. Gel sen de bana yardım et. Hadi geç.
İşi kaçırdım Gönül.
Tamam tamam.
İşi kaçırdım.
<laughs> Bebeğim.
Tamam hadi. Hadi.
Evet Sertaç, seni dinliyoruz.
Şimdi Merveciğim, bir iki olaydan ötürü beni biraz yanlış anladın. Bazen böyle sert çıkışlar yapabiliyorum. Ama ne yapayım, yalan mı söyleyeyim ben de?
Yok tamam söylemeyin.
Tabii, değil mi bebeğim? Bak çocuğum ne kadar mantıklı görüyorsun değil mi?
Sen özel ders mi alıyorsun?
Ne alakası var şimdi Sertaç?
Aklıma takıldı hayatım.
Ay, evet evet alıyorum. Ne var bunda?
Ya sen konuştuklarımızdan bahsetsene.
Yani şimdi Merveciğim özel ders tam bir zaman kaybı. Ayrıyetten de para tuzağı.
Sertaç yapma.
Ne yapayım hayatım, yalan mı söyleyeyim? Yani bilinç altında kendini rahat hissediyorsun ama gerçekte öyle değil. Yani dersi okulda öğreneceksin.
Sertaç yeter. Yeter sus.
Hayatım bunu söylemesem olmaz. Hayatımın sonuna kadar vicdan azabı çekerim sonra. Sen özel dersi falan bırak, okulda derslerine konsantre ol.
Ay anne of ya gerçekten yeter artık.
Bebeğim ya. Ay Sertaç ya beğendin mi yaptığını? Of Allah'ım ya.
Ne yapayım hayatım, yalan mı söyleyeyim?
Söyle ya. Of Allah'ım ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.